Bu da e, Bushnell Yargade Pro dört on iki kırk kırk iki lazer mesafe ölçerli dürbün. E, buraya basınca mesafeyi ölçüyor. Sabit. Mesela gezdirdiğiniz yeri de ölçüyor. Değişken mesafeleri ölçüyor. Taret takımları var bunun. Taret kapakları. E, mil ve e, neydi öbürü? İsmini unuttum. Yani de, e, sıfır bir, e, bir bölü dört M O A gibi değişken kapakları var. Taret kapakları. Uzaktan kumandası var. Yani tetiğin yanına bunu takabilirsiniz, bu şeyi, kumandayı. Cırt bantlı. Bu çok güzel bir dürbün. Kendi rayı var üzerinde yirmi iki milimetre. Bu şekilde yirmi iki Picatinny'ye montaj için.